Evet sevgili seyirciler, bültenimizin ilk bölümünde Türkiye ve dünya gündeminde öne çıkan gelişmeleri günlük gazetelere yansıyan halleriyle sizlere aktaracağız. Her zaman olduğu gibi ilk olarak Hürriyet Gazetesi ile başlıyoruz. Hürriyet Gazetesi'nin 9 Mart 2010 Salı günkü sürmanşet haber başlığı Kadının Zaferi. 82. Oscar ödülleri törenine Kathryn Bigelow'un yönettiği The Hurt Locker filmi damgasını vurdu. Hürriyet Gazetesi'nin ardından Milliyet'e geçiyoruz sevgili seyirciler. Milliyet Gazetesi'nde sürmanşette yine günün gündemine ilişkin derlenen haber başlığı farklı bir fotoğrafla ön plana çıkarılmış. Kerpiç yuttu diyor Milliyet Gazetesi sürmanşetini derlediği haberde. İnsanları uykusunda yakalayan 6 büyüklüğündeki Elazığ depreminde kerpiç evler kumdan kaleler gibi yıkıldı. Toprak altında kalanlar boğularak can verdi. Sürmanşet ve manşet gündemine değindiğimiz Milliyet Gazetesi'nin hemen ardından Sabah'a geçiyoruz. Yine benzer bir gündem maddesi. Ön planda sürmanşet manşet ayrımı yapılmaksızın. Üstü kerpiç 6.0 ölüm. 51 kişi can verdi. Sabah gazetesinin manşetini oluşturuyor. Elazığ'da 6 büyüklüğündeki depremde kerpiç evler ölüm tuzağı oldu. Acı bilanço 5 köyde yoğunlaştı. 51 kişi öldü, 34 kişi yaralandı. Derlenen bu haber başlığını da size aktardıktan hemen sonra sabahtaki turumuzu sonluyor ve Vatan'a geçiyoruz. Vatan gazetesinde yine benzer bir gündem maddesi ön planda. Altının bile altında kaldık diyor haber başlığı. Dünya altılık depremleri küçük hasarla atlatırken Elazığ köylerindeki kerpiç evler yerle bir oldu. Bilanço acı ama gerçek aynı. Öldüren deprem değil, tedbirsizlik. Bilanço 51 ölü. İşte bu üç haber başlığı da Vatan'ın gündem maddelerini oluşturuyordu sevgili seyirciler. Detayların iç sayfalarda olduğunu bir kez daha hatırlatıyoruz ve Star Gazetesi'ne geçiyoruz. Star Gazetesi'nde günün gündemi kerpiç öldürdü başlığıyla belirlenmiş. Yine sürmanşet manşet ayrımı yapılmaksızın tam sayfa olarak yer verilmiş bu habere. Elazığ Karakoçan'ı vuran 6 büyüklüğündeki deprem yağmur ve karla yumuşayan kerpiç evleri toprak yığınına dönüştürdü. Toprak altından 51 ceset çıkarıldı. 34 kişi tedavi altında. Star gazetesindeki bu haberlerin hemen ardından Akşam'a geçiyoruz. Akşam gazetesinde manşet kerpiç altında kaldık olarak atılmış. Dünya sallanıyor diyor haber. Haiti 7, 230 bin ölü. Şili 8.8, 700 ölü. Türkiye 6 şiddetinde sarsıldı. Bilanço 51 ölü. Fukaralığın bedeli diyor Habertürk manşetinde. Deprem yine can aldı. Elazığ dün sabah 4.32'de vuran 6 büyüklüğündeki deprem 5 köyü yerle bir etti. İkisi 5'in üzerinde 110 artçı sarsıntı yaşandı. Beton evler ayakta kalırken fakir fukaranın kerpiç evleri çöktü. Oysa altılık depremler Bangladeş'te bile can almıyor. Ve posta diyoruz.
Yine benzer bir manzara ile karşı karşıyayız. Postada da sürmanşet manşet ayrımı yapılmaksızın tam sayfa kerpiç faciası ön planda. Çoğu çocuk, 51 ölü bilanço. Deprem öldürmez, bina öldürür sözü bir kez daha doğrulandı. Elazığ'da dün yaşanan 6 büyüklüğündeki depremde kerpiç evler çöktü, betonarme binalar hasar görmedi. Ve son olarak referans diyoruz. Ağır hasarlı açıklamalar Referans gazetesinin manşet haberini oluşturmuş, yine günün gündemine dair derlenen bir haber başlığı. Elazığ'da 6 büyüklüğünde deprem 51 can aldı. Peki açıklamalar ne yönde oldu? TOKİ Başkanı Erdoğan Bayraktar, İstanbul'da 7 milyon konut tehlikede, 150 yerde kentsel dönüşüm yapmaya çalışıyoruz, kendimizi parçalıyoruz. Muhalefet 10 kat tokat vuruyorsa iktidar 2 tokat vuruyor. Gece kalkıyor hırsımdan ağlıyorum diyor. Bu haberle birlikte paranın notları diyoruz. İşte yeni günün borsa ve para piyasaları trafiği başlamadan düne dair kapanış rakamları. İstanbul Menkul Kıymetler Borsası Bileşik 100 Endeksi dün ikinci seansı 53.296 puandan kapattı. Serbest piyasada dolar 1 lira 53 kuruştan işlem görürken avro 2 lira 9 kuruştan alıcı buldu. Uluslararası piyasalarda 24 ayar altının gramı ise 55 lira 29 kuruşu gördü. Şimdi kısa bir ara veriyoruz. Aranın hemen ardından günlük gazetelerin bu kez iç sayfalarına göz atacağız ve sektörel bazı haberleri irdeleyeceğiz. Bizden ayrılmayın.